Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karına yönelik çok güzel egzersizler yapacağız. Lütfen YouTube kanalımı ve Instagram hesabımı takip etmeyi ve abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız karın egzersizlerimize başlıyoruz. Ellerimi şu şekilde yerleştirdim. Ayak parmak uçlarım yere değiyor ve 1. Bu egzersizi 30 saniye boyunca yapabilirsiniz. Tüm egzersizleri 30 saniye 2 veya 3 tekrar şeklinde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki egzersizimiz ve çapraza alıyorum, geldim. Çaprazda ayak parmak ucum değiyor yere ve tekrar aldım aynı şekilde. 30 saniye boyunca aynı egzersizimi yapıyorum. Daha sonrasında üçüncü egzersizimiz ve bir. Ayak parmak uçlarım değiyor yerlere ve 30 saniye boyunca egzersizimizi yapıyoruz. İkisini aynı anda açıyoruz ve yavaşça bırakıyorum. Bir sonraki egzersizimiz, evde mutlaka ki tutunacağınız bir yer vardır. Ben şu şekilde tutunuyorum ve bir. 30 saniye boyunca görmüş olduğunuz gibi bu pozisyonda reverse crunch yapıyoruz. 30 saniye boyunca. Geldik. Çek. Dümdüz dur ve çek. Aynı şekilde 30 saniye boyunca Ve yavaşça geliyorum ve bırakıyoruz. Bir sonraki egzersizimize geçiyoruz. Pozisyonumuzu aldık. Yandayız. Görmüş olduğunuz gibi kolumu uzattım geriye doğru. Dizimi çektim. Yere değdirdim ve bir ve dizimi çektim. Çek. 30 saniye boyunca bu egzersizimizi yapıyoruz. Ve çek, uzat ve tabii ki bu egzersizimizi çift yönlü olarak yapıyoruz. Bu egzersizlerinizi seri şekilde 30 saniye yapıp dinlenip sonra tekrar 30 saniye şeklinde peş peşe rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet. Ve yavaşça bırakıyoruz. Beliniz ağrı olduğu takdirde omurgayı rahatlatıyorsunuz. Ve yavaşça geliyorum. Ve egzersizimizi bitiriyoruz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.